Merhaba arkadaşlar, Apple Vision Pro çıktı biliyorsunuz. Bütün dünya şimdi bunu konuşuyor. Ee, A R, V R, Metaverse, bunlar da yeni bir adım olarak bunu bir çok güzel paketlemişler. Her zamanki gibi bir göz boyama, bir Apple'ın e, şeylerini biliyorsunuz artık, lansmanlarını. İnanılmaz bir hype, overpriced, üç bin beş yüz dolar arkadaşlar. üç bin beş yüz dolar ödeyip alıyorsunuz. Ama böyle çok güzel gadgetlar içinde entegre edilmiş bir extended, um, yani bu e, hani bütün Apple e, ekosistemiyle entegre, uyumlu, üç boyutlu çalışabiliyorsunuz, navigate edebiliyorsunuz, e, diğer insanlarla etkileşime geçebiliyorsunuz falan. Çok güzel yenilikler var gördüğüm kadarıyla. E, ama böyle hani bu kadar abartıldığı kadar, bütün dünyada çığır açacak falan denildiği kadar, üç bin beş yüz dolar ödenecek kadar bilmiyorum ya. Aman yani ben Apple'ı sevmiyorum ya. Gerçekten bu overpriced. iki buçuk trilyon eder mi bu şirket? Allah aşkına arkadaşlar, ne yapıyorlar ya? Yani böyle pahalı gadgetlar, pahalı bilgisayarlar, pahalı bilmem işte teknolojiler yapıyorlar, tamam. Haklarını da yemek de istemiyorum ama e, overrated, hype ya bence, bilmiyorum. Ben yani bir şey kadar, Facebook kadar, Zuckerberg kadar kötü değiller. Daha iyiler, evet. E, gerçekten güzel şeyler de yapıyorlar, evet, ama çok abartı ya. Yani benim şeyim, favorim açıkçası bu e, teknoloji ekosisteminde e, Google yani. Google çok daha, bilmiyorum, e, vahşi kartlar oynuyor ve on parmağında on ayrı marifet var. Ben Apple'da bunları göremiyorum ya. Yani böyle şey göz boyama gibi geliyor bana birçoğu. Bu Apple'ın V R gadget'ı da e, pahalı bir oyuncak, zenginlere göre yapılmış. üç bin beş yüz dolar kim verecek ona da, ne yap? Bilmiyorum, ben mi çok ön yargılıyım? Siz verir miydiniz arkadaşlar üç bin beş yüz dolarınız olsa? Bilmiyorum yani ben. Yani kaç oluyor Türk lirasıyla da yüz elli bin mi oluyor? <laughs> Ay, olacak gibi değil. Biz iyice koptuk bu arada dünyadan yani. Apple'ın fiyatlarına bak. Bizim dolar oldu yirmi bir buçuk mu? yirmi iki mi olacak? Kaç olacak? Dolar aldı başına gidiyor. Artık yani ee, bir cep telefonu bile elli bin, elli bin T L'den başlıyor artık. Apple'ın en ucuz modelleri bile. Düşünün yani. Ee, nasıl biz bu teknoloji ara açıldıkça açılıyor. Biz nasıl ayak uyduracağız bu ekonomik krizde? Valla çok zor yani, bilmiyorum. Bir de öyle bir yönü var işin yani. Çok e, geri, geri kalıyoruz ister istemez yani. Şu anda yapay zekayı kullanmak bile faturalı yani. Aylık bir sürü dolarla faturalar geliyor. Düşünün OpenAI'da falan.
Ee, her şey para yani. Hani böyle e, bir taraftan evet daha ücretsiz olarak da bir şey, birçok şeye erişmek mümkün ama öte taraftan da çok büyük paralar dönüyor ve bizde böyle bir ekonomik kriz belimizi büktükçe bu tarz teknolojik inovasyonlarla aramızda gitgide açılıyor da çok geride kalıyoruz yani. Bu da ayrı bir problem. Yani bu enflasyon canavarı, işte dolar döviz krizi falan daha da vuracak bize. Bu arada gittikçe açıldıkça açılacak. Ne yazık ki biz bilgi çağını yakalayamadık. Geçti o tren artık yani. Bu saatten sonra da yakalamamız daha da zorlaşıyor, giderek zorlaşıyor. Artık uçurum da artıyor. Amerika aldı başını gitti, Çin aldı başını gitti. İnanın yirmi otuz sene ileride yaşıyorlar şu anda bile yani. Biz nasıl ayak uyduracağız bu şeylere? E, bu kadar hızlı inovasyona ve gelişmelere? E, geleceğin meslek ekosistemi bile çok hızlı değişiyor, dönüşüyor. E, artık teknoloji firmaları insan e, almak yerine G P T ile falan bu gibi yapay zeka sistemleriyle işleri çözecekler yani. E, dolayısıyla zaten eğitim sistemimiz nanay, üniversitelerimiz nanay, memleket nanay, ekonomi nanay. Nasıl biz bu kadar hızlı gelişmelerin, her gün yeni bir inovasyonun döndüğü böyle bir dünya tarihinin yeniden yazıldığı bir dönemdeyiz. Harari diyor ki bu yapay zeka insanlığın kodlarını ele geçirmek üzere yani geçiriyor. Ve bırakın şeyi, yarının e, iş piyasasında insanlardan daha iyi yapamayacakları bir şey yok yani bu yapay zeka teknolojilerinin, yeni teknolojilerin. Her şeyi insanlardan daha iyi yapacaklar çok yakın zamanda yani. Şu anda bile e, Theory of Mind'ı geliştirmeye başladı bu yapay zeka. E, ve Theory of Mind'ı şu mesela iki bin yirmide dört yaşındaki bir çocuk kadar Theory of Mind e, geliş, geliştirebiliyordu bu G P T. iki bin yirmi ikide yedi yaş, yedi yaşındaki bir çocuğun zeka seviyesine çıktı. Şu anda iki bin yirmi üçte dokuz yaş e, bir çocuğun zeka seviyesine eşdeğer yani şu anda. Ve bakın her sene böyle iki üç yaş <laughs> ilerlerse bu, e, yarın öbür gün yirmi yirmi beş yaş zeka seviyesine geldiği zaman yani bu, bu bir, birkaç sene alacak. Düşünün iki bin kırklarda, iki bin kırk beşlerde Singularity geliyor yani. Singularity e, geldiği zaman biz ne, ne halt edeceğiz? Onu düşünelim. Zaten eğitim sistemimiz yerlerde berbat durumda yani. Hala dık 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 ezberletip, eşek yükü yükletip çocuklara böyle tek tipçi ezberci sistemle tam bir gerizekalılık, mallık yani. E, yarın öbür gün bu ara açıldıkça makineler, algoritmalar, robotlar e, böyle yüz insan kuvvetinde, hatta bin insan kuvvetinde, şu anda bile G P T dörtte bunu görüyorsun yani. yüz asistan kuvvetinde ya, ne sorsam takır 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 çıkarıyor iki dakikada ya. Ee, öğrencilerim bu kadar kaliteli iş yapamıyor yani. Benim hiçbir asistanım bu kadar kuvvetli değildi yani. Tarihin görüp görebileceği böyle yüz bin insan kuvvetinde hiç yorulmadan yirmi dört saat çalışabilecek bir asistan yani bu G P T dört. Düşünün ki.
Ve bu daha çocuk zeka seviyesinde diye düşünün yani. sekiz dokuz yaşındaki şeyle. Ee, hiç ummadığımız kadar hızlı gelişiyor. Biliyorsunuz Sam Altman e, ifade verdi. İfadeye çağrıldı. Bu teknoloji çok hızlı gelişiyor, ne yapacağız diye. Adama e, tehlikelerini sordular yani. Adam da dedi ki G P T beşi altı ay boyunca hiç train etmeyeceğiz, durdurduk dedi yani. Çünkü çok hızlı gelişiyor. Biliyorsunuz bir moratorium verildi. E, bu e, teknoloji, yapay zeka alanındaki gelişmeleri durdurun diye. altı aylık bir moratorium verelim. Çok hızlı gelişiyor. E, hakikaten bu işin nerelere varacağını kontrol edebilmemiz lazım. Regülasyon çok geride, devletler de çok geride. Ne olup bittiğini anlayabilen çok az. Ee, insanlık medeniyetinde hiç görülmemiş çok büyük dönüşümler geliyor. Ve bunlara hazır değiliz. Bunların ne anlama geleceğini, teknolojiyi, yarının mesleklerini, ekosistemleri nasıl değiştireceğini hiç bilmiyoruz, öngöremiyoruz. Ee, ve hiçbir hükümet de bunları öngöremiyor şu anda. Ee, ara da gittikçe açılıyor. Türkiye gibi ülkeler artık çok geride kaldı ya. Yani teknoloji firmaları, girişimciler falan Türkiye'den çıkmaya çalışıyorlar. İnanın bana, Türkiye'den kaçmaya çalışıyorlar, çıkmaya çalışıyorlar. Çünkü değer üretebileceğim bir ülke olmaktan çıktı artık yani. Mezbelelik gibi oldu her yer. Dolayısıyla ara gittikçe açılıyor. Artık yapay zeka yüz kişi kuvvetinde, en basiti bile. bin kişi kuvvetinde. Yarın öbür gün bu multimodality geldiği zaman, yani tekstle, videoyla, sesle entegre sistemler geliştirdikleri zaman ne olacak? Düşünün arkadaşlar. Whisper, şu anda bile Whisper diye bir şey geliştiriyor bu G P T. Ee, G P T sesle senin ne dediğini anlayacak mesela İngilizce konuştuğun zaman. Ee, hatta başka dillerde de umulmadık yetkinlikleri de çıkmaya başladı yani. Bir de o var. Yani başka dillerde de çok iyi performans göstermeye de başlıyor bir taraftan. İnanılmaz gelişmeler üst üste geliyor yani böyle. Ve bunların her biri yumruk gibi böyle. Neye uğradığını şaşıracaksın. Gel gör ki bizim ülkenin saçma salak gündemleri var yani ve biz ara gittikçe açılıyor. Ee, Pound bugün baktım yirmi yedi olmuş. İşte dolar yirmi bir buçuk olmuş ve bu yavaşlayacak gibi de değil yani. Böyle e, dolar yirmi beşe otuzu bulur bu gidişle. E, ekmek fiyatları on T L'yi de geçer. İşte et fiyatları yedi yüz elliyi de geçer. bin, bin, bin de olur. Yani böyle e, biz geçinmeye çalışan üçüncü dünya ülkesi, rezalet, beyin göçü veren, teknoloji firmalarını kaçıran, yatırımları kaçıran tam bir Orta Doğu ülkesi olduk yani. Onun yerine böyle sınırsız mülteci, eğitimsiz mültecileri kontrolsüz şekilde alan, kendi vatandaşına sahip çıkmayan, ne yazık ki özgürlükleri sonuna kadar frenlemiş böyle her şeyin göz boyama olduğu, iki yüzlü, e, vasat bir Orta Doğu ülkesi olduk ya. Çok acı yani. Teknoloji aldı başına gitti. Biz e, atı alan Üsküdar'ı geçti. Biz daha Muratgil'in damından atlayamadık yani. Özeti bu.